E, Upwork'te profil oluştururken e, kendini tek bir insan olarak görme, tek bir uzmanlık alanı görme. Mutlaka e, birden fazla alanda uzmanlığın var. Örneğin tasarımcıysan birden fazla tool kullanabiliyorsun veya e, retouch işini yapabiliyorsun veya animasyon yapabiliyorsun. E, analistler örneğin benim gibi veriyi görselleştirebiliyorsun, analiz edebiliyorsun, entegre edebiliyorsun. Bunlar senin farklı farklı yapabildiğin şeyler. Ben analistim ama ilk işimi Google Spreadsheet'te yaptım. E, çok alakasız bir şeydi. Örneğin bir yerde mühendis olarak çalışıyorsan belki Excel bilgin çok iyi olabilir. İngilizcen çok iyiyse mesela bir öğretmensen belki sadece İngilizce Türkçe çeviri ya da Türkçe İngilizce çeviri yaparak Upwork'ten para kazanabilirsin. Bunun gibi e, kendini biraz dinle ve e, ana mesleğini unut. Bunu alt dallara ayır ve hangi işini masa başında yapabiliyorsan e, onunla Upwork profili açmaya çalış. Ee, içinde şey olabilir. Hani ben bütün her şeyimi Upwork'e koymalıyım hissiyatı olabilir. Ama bundan kurtul. Ee, sadece en güçlü e, ve belki de şu ana kadar hiç para kazanmadığın bir e, yeteneğin e, Upwork'e çok uygun. E, onu keşfetmeye çalış ve onu ekle. Upwork sadece bir tool. Yani seni tamamen yansıtan bir profil değil LinkedIn gibi. Bunu sakın unutma.